To protect you! Now do you get it? This is what it is to earn a dragon.
Herkese selam dostlar. Bugünkü videomuz içerisinde Dişsiz nasıl oldu da Dark Alpha Bevelbeast'i ikinci filmde yendi? Evet, bu konunun üzerinden konuşmak istiyorum. Çünkü birçok insan bu konuyu aşırı merak ediyor ve gerçekten çok saçma bir algı olduğu için ben bu videoda sizlere kesin bir şekilde bir şeyi anlatmak istiyorum. Çünkü gerçekten bu konu aldı başını gitti. Ama bu videoda kesin olarak bu konuyu anlayacaksınız ve aynı zamanda güzel de bir video olacak. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak isterseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ise videoya geçelim. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in ikinci filmi tüm her şeyden önce muazzam bir filmdi. Yani bu filme kötü demek bana kalırsa çok saçma. Ve bu filme kötü diyebilecek kimseyi de ben açıkçası tanımıyorum ki cesaret de edemez. Çünkü bu film efsane. Peki ama bu filmin efsane olmasından yanı sıra Dişsiz nasıl oldu da Dark Alpha Bevelbeast'i yendi veya ejderhaların yardımı olmasaydı yenebilir miydi? Gelin bunu her bir detayına kadar konuşalım. Bildiğiniz gibi Dark Alpha Bevelbeast doğuştan gelen Titan sınıfı bir ejderhadır. Yani yapayı gereği, doğumu gereği bir kral olarak doğmuştur. Ve bundan dolayı ise hiçbir ejderha ona karşı çıkamaz. Evet, istisnalar var. Örnek vermek gerekirse bebek ejderhalar henüz zihinleri tam olgunlaşmadığı için Dark Alpha Bevelbeast'in kontrolüne giremiyorlar. Yine aynı şekilde Grimmel'ın zehirli ejderhaları Grimmel'ın onlara hazırlamış olduğu biyolojik maddeler sayesinde kralların yani titanların kontrolüne giremiyor. Keza zaten Grimmel da sözleri arasında bunu ifade etmişti. Ve bunlardan ziyade tüm her şeyi bir kenara bıraktığımız zaman eğer zehirli ejderhalar Grimmel olmasaydı titanların kontrolüne geçebilirdi. Yine aynı şekilde bebekler olgunlaştıktan sonra titanların kontrolüne geçebilir. Ama burada bir nokta var ki Dişsiz Titan'ın kontrolünden çıkabildi. Ve bunu her ne kadar bizim hıçkıdığın sayesinde olsa da Dişsiz'in Titan'ın kontrolünden çıkması onun da aslında bir alfa türüne yatkınlığı olduğunu gösteriyor. Kendisi Night Fury yani gecenin öfkesi türüne mensup olduğu için bir noktadan sonra inanılmaz güçlü foton patlamaları, enerji patlamaları, hızı ve benzeri zaten gelmekte. Ve bundan dolayısıyla bizim Titan sınıfı ejderhamızdan büyük bir oranda avantajı bulunmakta. Kendisinin en büyük avantajlarından bir tanesi de alfa moduna geçtiği zaman mavi inanılmaz bir enerji gücüne sahip olması. Keza gökyüzüne çıktığında yıldırımlar, şimşeklerin desteğiyle beraber elektrik akımından da güç almakta ve bununla beraber gökyüzünde bile kaybolabiliyor. Hatta ışığın öfkesinden olan kendi çocukları yani yavruları bile bu özelliği daha bebekken bile kullanabiliyordu. Yani bizim Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in son sahnelerindeyken özellikle de Dişsiz ve Dark Alpha Bevelbeast'in versus'unda dikkat ederseniz birçok ejderha özellikle de arka kısımlarındayken ateş topları ile saldırı desteği yapıyordu. İnsanların kafasındaki düşünce de şu olmuştu. Eğer orada birçok binlerce ejderha olmasaydı Dişsiz Dark Alpha'yı yenemezdi. Öncelikle bu zırva ve tam anlamıyla saçma bir algıdır. Çünkü zaten dikkat ederseniz ejderha saldırıları bittikten sonra Dark Alpha Bevelbeast evet inanılmaz dayanıklıydı ve çok güçlü bir ejderha olduğunu gösterdi. Ama saldırı yaptığı esnada özellikle de dikkat edin, Bizim Dişsiz kendini inanılmaz fazla güçlendi, güçlendi, enerji akımını tuttu tuttu, bir bıraktı ve ondan sonra ne oldu? Dark Alpha Bevelwist'in boynuzu kırıldı ve bu da aslında Dişsiz'in enerji gücünün çok fazla güçlü olduğunu gösteriyor. Ve hatta ikinci filmde her ne kadar üzülsek bile bizim kayıtsız Zebella da enerji patlaması sonucu öldü. Yani Vikingler ejderhaların ateşinden bile korkmazken bizim Night Fury yani Dişsiz'in proton patlaması bir insanı, bir Viking'i, bir ejderhayı bile öldürebilecek güçte. Yani bu algıyı da ortadan kaldırdığımı düşünüyorum ve bununla beraber evet arkadaşlar, Dişsiz kendi bileğinin hakkıyla Dark Alpha Bevelwist'i yenebilmiştir ve umarım videodan da eğlenmişsinizdir. Evet dostlar, bugünkü videomuzda uzun zamandır belli başlı bir algı vardı ve ben bu videoda bunu anlatmaya çalıştım. Aslında Dişsiz'in ejderhaların yardımı olsa bile kendi gücüyle Dark Alpha'yı yendiğini umarım sizlere anlatmayı başarmışımdır ve güzel bir video ortaya çıkmıştır. Bunların yanı sıra daha fazla bu tarz içerik görmek isterseniz bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Umuyorum ki video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlık ile kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
To protect you! Now do you get it? This is what it is to earn a dragon.